Ölümden sonra insanların ruhunun nereye gider ve ne olur? Ölümden sonra insanların ruhunun nereye gittiği ve ne olacağı konusunda farklı inançlar ve görüşler bulunmaktadır. Bazılarına göre ruh, cennet veya cehennem gibi bir yere giderken bazılarına göre yeniden doğuş yaşanmaktadır. Bu konuyla ilgili kesin bir bilgi vermek ise mümkün değildir. Çünkü ölüm sonrası yaşananlar dinlere, kültürlere ve inançlara göre değişiklik gösterebilmektedir. Herkesin kendine özgü bir inancı ve düşüncesi bulunmaktadır. Ölümden sonra ne olacağına dair kesin bir bilgi yoktur ve bu konuda farklı inançlar ve görüşler bulunmaktadır. Bazı insanların inancına göre ölümden sonra bir hayat vardır ve ruh yeniden doğar veya cennet cehennem gibi yerlere gider. Diğerleri ise ölümün ardından sonsuz bir yokluk olduğunu düşünmektedir. Önemli olan, herkesin kendi inancına ve düşüncesine saygı duymaktır. Ölümden sonra, birçok insanın inançlarına göre ruhun varlığını sürdürdüğü düşünülür. Bazı inanç sistemlerine göre ruh cennete ya da cehenneme giderken, bazılarına göre reenkarnasyon yaşanır. Ölümden sonra ne olduğu konusundaki kesin cevaplar ise tamamen kişisel inançlara ve düşüncelere göre şekillenir. Bu konu, insanlık tarihinin en büyük ve en derin sorularından biri olarak karşımıza çıkmaktadır. Ölümden sonra, yaşamın sona ermemesi gerektiğine inanıyorum. Ölüm, fiziksel varlığımızın sonu olabilir ancak ruhumuzun ve enerjimizin sonsuz olduğuna inanıyorum. Bu nedenle, ölümden sonra bir başka boyuta geçebiliriz veya yeniden doğabiliriz. Hayatın anlamını ve amacını keşfetmeye devam etmek için ölümden sonraki süreci merakla bekliyorum. Ölümden sonra, insanların inançlarına göre farklı durumlar olabilir. Bazı insanlar ölümden sonra cennete ya da cehenneme gitmeyi beklerken, bazıları tekrar doğuşu veya reenkarnasyonu düşünür. Diğerleri ise ruhlarının başka bir boyuta geçeceğine inanır. Ölüm sonrası yaşam hakkında kesin bir bilgi olmamakla birlikte, herkesin inancına ve düşüncesine göre farklı bir sonuç olabilir. Ölümden sonra insanların inançlarına göre farklı senaryolar öngörülebilir. Bazılarına göre ölümden sonra yaşam devam eder ve ruh bir başka boyuta geçerken, bazılarına göre ise ölüm sonrasında hiçbir şey yoktur, insan bedeni ve ruhu tamamen sona erer. Dinlerin farklı inançlarına göre de ölümden sonraki durum farklılık gösterebilir. Örneğin Hristiyanlık ve İslam gibi dinlerde cennet ve cehennem kavramları vardır ve insanlar ölüm sonrasında bu yerlere gönderilirler. Hinduizm ve Budizm gibi inançlarda ise reenkarnasyon ve karmik döngü kavramlarına inanılır ve ölümden sonra insanların yeniden dünyaya gelerek hayatlarını sürdürdüklerine inanılır. Ölümden sonraki gerçek durum hakkında kesin bir bilgiye sahip olmamız imkansızdır ve bu konu genellikle insanların inançlarına ve düşüncelerine göre farklılık gösterir. Bu nedenle ölümden sonraki durum hakkında kesin bir cevap vermek mümkün değildir.